Hepinize merhaba arkadaşlar. Aybalosyt PKXD kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber ne çekiyorum? Bugün 6. yıl dönümüne özel gelen güncellemeyi inceleyeceğiz. Ve bu videoyu 1500 kere çekmeyi denedim. Ve bu videoyu normalde ben dün çekecektim. Çekemedim. Ben yayladaydım. İnternet yoktu. Yani bugün de 5. deneme bu videoyu çekmem için çok zor. Çok zor. Neyse arkadaşlar. Ondan sonra dediğim gibi gelen şeyleri inceleyeceğiz. Ve ben iki tane pet yumurtası aldım şuradan. Bir tanesini şu an yatırdım. Bundan aldım. Ay, reklam çıktı. Neyse. Artık lütfen PKX'de reklam olmasın, yeter ya. Neyse. Dediğim gibi arkadaşlar öyle. Ve sizlerle onları inceleyeceğiz. İnelim hadi. Benim ilk dikkatimi çeken yer şura. Bir dakika. Hani şu üstte bir yer var. Görüyor musunuz? Mavi turunculu, oraya gideceğiz. Şimdi ben bisikletle gidelim. Bisikletle gidiyoruz arkadaşlar. Şimdi buradan şuraya gideceğiz. Gidiyoruz. Evet. Şöyle gelin. Ay. Nereye kadar uçtum kız ben? Evet. Şimdi şu dünyaya gidiyoruz. Robot süpürge çalışıyor. Neyse. Bir dakika. Yanlış. Ha. Şimdi gireceğiz inşallah. Orayı göstereceğim. Orası çok güzel oldu. Arkadaşlar elektrik mi gitti? Ne oldu? İşte arkadaşlar internet error verip duruyor. Neyse o zaman arkadaşlar en son oraya girelim mecburen. Giremezsek de ne yapacağız artık? PKX'nin 6. yıl dönümünü bizimle birlikte kutla. Evinin önüne bıraktığımız hediyeyi keşfedeceğin pek çok yeni şey bıraktık. Teknoloji dolu bir dünyayı keşfet ve bu yıl dönümümüzde pastamız bile var. Ne zamandır bizimlesin gibi şeyler. Böyle çok güzel. Bana şu kediyle şu tavşandan çıktı ama bu şundan çıkması. Evet arkadaşlar şimdi gidiyoruz. Nereye gideceğiz? Bir dakika. Bir de sabitlediğim hele bir. Akşam akşam hiç renkli örnekler gözükmüyor. İnşallah ben kreatör olurum. Neyse. Şimdi Şimdi geldik arkadaşlar. Buradan nereye gideceğim? Buradan kendi şeyime gideceğim. Neyime? Evimin oraya gideceğim. Oradan da şu karşıya gideceğim. Nerede o? Ha, şurada. Buradan da böyle gideceğiz. Bakın neler varmış, neler varmış, neler varmış. Neden sürekli aynı şeyler yazıyorum bilmiyorum. <laughs> Sormayın. Ondan sonra gidiyoruz şimdi. Ondan sonra ne yapacağız bilmiyorum. Evet, buradan gidiyoruz. Buradan gidiyoruz. Evet. Yanlış geldim ama normalde buradan gidiyoruz arkadaşlar. Ben yanlış yoldan geldim. Bir dakika. Evet, şu 2019 yazanlara gideceğim. 2019'da açılmış herhalde bunlar. Oyun. Bilmiyorum yani ben kaçta yükledim? 2024'te yükledim herhalde ben bunu. O kadar uzun zaman olmadı. Bir yıl oldu ya da 2 yıl bilmiyorum. Oyun ilk çıktığında bir kere yüklemiştim herhalde arkadaşlar ben. Ondan sonra sildim mecburen. Niye sildim hiç hatırlamıyorum. Herhalde o zamanlar telefonum eskiydi. Şu an tabletteyim zaten. Benim telefonum eskiydi herhalde. Çekememiştim. Ay çok uzun sürüyor. Eğer buradan yapamazsam şeye gideceğim. Binanın içinden giriş var ya. Evet, yapamadım. Gidiyoruz binanın içine. Şuraya. Şimdi bir tane daha üstte gidiyoruz. Ve oyun yapmamı istiyorsanız lütfen abone olmayı unutmayın. Oyun yapacağım ona göre. Yani istiyorsanız oyun yapacağım. İstemiyorsanız yapmayacağım. Ay Allah, oraya nasıl düştüm kız ben? Neyse arkadaşlar. Bakamadım. Bakamadım. Sonra bu tavşana çıktı işte. Bakın böyle girebiliyorsunuz içine. Bakalım içinde yüzü nasılmış. Yüzü yok, evet. Ama öteki tabletimde çıkmıştı bana, babamın tabletinde. En üstte kadar gitmek istiyorum. Gidemedim ama. Atlayamadım, o kadar beceriksizim. Neyse. Ben onlara sakar bir insanım zaten. Şimdi buraya geliyoruz. Bakın bakın bakın. Yanlış geldim, bir dakika. Zıpla zıpla. Ay. Ay Allah. Tekrar bir şey. Bir şey yapamıyorum. Bak 2022 yazıyor arkadaşlar. Şuraya atlıyoruz. Heh. Oldu. 2023.
Şimdi bir tane daha deneyeceğim şuradan. Hayır. Video çekiyorum yani. Ay Allah, düştüm arkadaşlar. Neyse siz bence pastayı gördünüz. Yeter artık yani. Çıkamıyorum. Ondan sonra bu arada Eminönü'ne hediye bırakmışlardı. 1600 bin değildi ya. 1 milyon mu? Yok kız. 16.000 TL falan mı? Değildi. Bir dakika, 1666 TL bırakmışlardı ve yanına bir tane pet bırakmışlardı. Bunu bırakmışlardı yanında da. Şimdi neyse, ikinci yerimize geçiyoruz. İkinci yerimiz nere? İkinci yerimiz şurada arkadaşlar. Şurada gördüğünüz, az önce giremediğimiz. En iyisi ben bisikletle gideyim arkadaşlar. En hızlısı bisiklet. Hızlı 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 hızlı. Tamam, şurada inelim. Az önce çıktım arkadaşlar ama şey olmadı. Ay, denizden atlamışsın ya. Neyse. Neyse şuradan gireceğim. Şimdi dediğim yerden gireceğiz. Dediğim yere gireceğiz. Dediğim yerden gireceğiz ne? Dediğim yere gireceğiz arkadaşlar. Oradan neler varmış, neler yokmuş, neler varmış, neler yokmuş diye bakacağız. Bence girer inşallah yani, girer inşallah. İnşallah. Hızlı girer. Bakın bu PKXD'nin birinci yılı. Şöyle bir tane balon alayım da durun. Alamıyorum. Alamıyormuşuz. Neyse şöyle bir balon var. Ondan sonra PKXD'nin ikinci yıl dönümünde şöyle bir şey var. Şuna bakın. Çok tatlı. Şundan alayım bir tane. Ondan sonra böyle işte arkadaşlar. Çok tatlı ikinci yıl dönümü. Üçüncü yıl dönümü de çok güzel bakın. Bu balonları niye alamıyorum ya? Ben bu balonlardan istiyorum. Alamıyoruz arkadaşlar işte. Ondan sonra üçüncü yıl dönümü. Keşke PKXD'yi geldiği gibi yükleseydim yani. Ben bilmiyordum ki PKXD oyun olduğunu. Ben Roblox oynuyordum. Ondan sonra PKXD'yi öğrendim. Ama PKXD daha güzel bence. Hatırlıyorum. Oyunu ilk yüklediğimde ortada böyle bir deniz vardı arkadaşlar.
Her neyse, bu kaçıncı yıl bakalım. Kaç diyor? 4 herhalde. Bir dakika. 4, evet. 4. yıl olsa bile şurada şurada. Ondan sonra şurada resim çekelim. Çekilmeyelim bir resim. Hadi gelin çekelim. Şöyle bir tane yaptım. Akışta paylaştırayım. Tamam, akışta paylaştı herhalde. Paylaştı arkadaşlar. Ondan sonrasına gidiyoruz şimdi. Ay. Neyse, burada böyle bir yer var gördüğünüz üzere. Ne işe yarıyor hatırlayanlar var mı bilmiyorum ama meyve toplayıp bir tane kız vardı. Ondan sonra meyveleri alıyorsunuz, paylaşıyorsunuz. Bakalım çok meşgul. Benim en sevdiğim dondurma bu arada. Hangisi diyeceksiniz? Bu. Çok seviyorum. Oyunda tabii. Gerçekte içemiyorum dondurma. Ay. Böyle konser vermelik yer. Bir de eskiden şey de vardı. Gitar almadık yer de vardı. Şimdi yok. Evet arkadaşlar. Bura şey ne? Kuaför. Bura pizzacı. Bura pet yeri. Ama pet yeri burada bir şey yok diyor. Bakın pet yeri mi var pet yeri? Ben hiç hatırlamıyorum böyle bir şey. Neyse, yanında burada olduğunu da hatırlamıyorum. Birazdan normal dünyaya gidince görürüz. Böyle bir şey var. Bir transport şeysi. Burada balon alabiliyoruz mu? Yok. Hiçbir şey alamıyoruz abi. Neyse arkadaşlar, ondan sonra bunun kenarlarında bunlar var. Ne oldu ya? Neyse arkadaşlar. Bu kadardı. Buradan gidiyoruz artık. Şimdi ben de su içerim. Ha, suyumu gördün mü? Suyumu gördün mü? Bahçe. Ay, soğuk değil işte. Ben içtim bunu. Soğuk değil yani. Evet arkadaşlar, şimdi devam edeceğim. Bu arada evde çok ses var. Çok ses var. Evet, şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Gidiyoruz. Nereye? Şey nerede? Şey. Bakın Labubu'ya benzer bir şey yapmışlar. Sevimli canavar diyor ama ben soğuk biraz bence. Neyse Arkadaşlar bunun bir tane morusu varmış, bir tane sonra pembesi varmış. Ondan sonra bakalım. Burada gözükmüyor yani. Biraz diye biri benim peşimden geliyor. Bakın dur. Gördünüz mü? Neyse. Boş verelim. Bir dakika. Şuraya da bir yazayım. Tamam. Bir şey diyor ama neyse. Şuraya gideceğiz şimdi. Kuaföre. Kuaföre niye gidiyoruz? Kuaföre yeni gelen şeylere bakacağız. Saç alacağız yeni gelen saçlardan. Bu. Bu çok güzel bence. Bakın ben bu saçı daha çok seviyorum ama hiç alamadım yani. Almayacağım da. Çok güzel ama. Değil mi? Ben bunları çok sevdim ama. Bunun rengini de boyatalım bir dakika. Rengi hangi renk olsun? Şu renk. Ya da bu. Ya da bu. Ya ben turuncu olmayayım bir dakika. Ben bunun rengini sevdim. Satın aldım gitti. Çok güzel bir saç ama bu benim tam saçımın rengi oldu. Ha, benim saçım bu arada arkadaşlar. Bir de yüz mü yaptırsaydım? Yaptırmayayım. Niye yüz yaptırayım ki? Ben her zaman gözlük takıyorum. Yani böyle oyunda. Gerçekten gözlük takmıyorum. Ama gözüm bozuk. Şimdi ne yapıyoruz? Ve yeni gelen kıyafetlere bakacağız ve hepsini alamayacağım. Üzgünüm. Hepsini alamayacağım. Sadece 2-3 tanesini alabileceğim. Böyle bir şey var mıydı? Ben hatırlamıyorum böyle bir şey olduğunu. Aa, ben hatırlamıyorum. Var mıydı acaba? Neyse. Şöyle şuradan giriyoruz ve bakın. O takımın üstünü hatırlıyorum ben. Askılı atlet gibi bir şey vardı yani üstünde. <laughs> Ne diyeyim, atlet gibi bir şey vardı üstünde. Şimdi bakalım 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 bakalım. Heh, bu. Bu üstü tamam mı arkadaşlar? Bunu alırsam 5484 TL'm kalıyor. Tamam, bir dakika. Şimdi altına bakalım, bir de altına. Altına alalım mı? Alalım. Yani güzel tabii de. Yine de bakalım. Bunun bir de şeysini aldım ben yani. Şu an ayakkabı hariç alacağım. Ayakkabısını almayacağım. Neden bilmiyorum. Yani ayakkabı var bir sürü zaten. Hiçbirini kullanmıyorum. Sadece bunu kullanıyorum. Ama ayakkabısını da sonra param olunca alırım bence.
Kız nereden bulacağım altını? Altını hatırlamıyorum. Heh bu. Evet, toplam 4000 TL oluyor ama yapamıyoruz. Önce eteği alıp bir dakika, yani etek daha güzel gibi. Bakın çünkü 4000 TL yapıyor. Sadece eteği alalım. Üstüne gerek yok mu? Yok ya, üstüne gerek. Üstüne de başka bir şey alalım bir dakika. Ondan sonra arkadaşlar ben videoyu kapattıktan sonra almayı deneyeceğim. Para biriktirerek tabii ki. Ne olacaktı ki? Şimdi arkadaşlar buraya geldim. Burada güzel tişört yok zaten. Tişört değil burada vardı. Tişört bakalım. Oha hiç uyumlu olmadı. Şöyle mavi gitti arasına olmadı. Şöyle. Neyse arkadaşlar ben bir şeyle uydururum bunu, merak etmeyin siz. Ben çok şeyle uyduruyorum zaten bunları kombinle. Evet bu kadar kombin yaptık evet. Aa şey de alalım bir dakika. Bir dakika şundan da alalım. Çantadan. Labubulu. Labubu. Ama bana labubular tatlı gelmiyor ya. Neden bilmiyorum ama buradakini ben hiç param yetmiyor. Yetmiyor. Ne diyor şu an? Anlamadım hiçbir şey. Satın yok ya. Satın alabilirim. Bir şey anlamadım şu an. Evet arkadaşlar kombinim böyle dursun şimdi. Gidiyoruz arkadaşlar. Hı. Bu altı çok beğendim ben. Yani çok beğendim. Ben bu şey para biriktirip onun üstünde alacağım. Lavabolu çantayı da alacağım. Hepsini alacağım, merak etmeyin. Neyse arkadaşlar şimdi dikkatimizi çeken başka bir şey var mı? Mağaraya gidip bakalım. Şimdi şuna gidip bakalım. Bu mağara fark ettiyseniz legolanmış. Legolanmış, süslenmiş, püslenmiş yani. Evet arkadaşlar böyle şeyler var. Çok güzel. Neyse arkadaşlar burada acayip güzel bir şey yani. Kebap alak bir tane yiyelim. Ay yiyelim dedim çantama.
Şu üç ısırıkta gitti. Neyse arkadaşlar, şimdi gidiyoruz. Lütfen kanalıma abone olun ve like atın, beni destekleyin ve kreatör olabilirim yani çok istiyorum bunu. Çok istiyorum. Kreatör olsam evcil hayvan bakacağım. Şimdi arkadaşlar, bir tane kreatör geliyor size, diyor ki sana bir hediyem var. Ve ne veriyor? Ayıcık veriyor. Neşeli ayıcık veriyor. Doğa ayıcığı veriyor. Pumps veriyor. Bota veriyor. Bunlar çok iyi olmaz mı? Çok iyi olur işte. Şimdi nereye gitsek? Özledim işte. Burada belki saklambaç videosu da çekebilirim ama kime çekeceğim? 3 kişi arkadaşım yok yani, 2 tane arkadaş bulamam. Bulacak kimsem yok. Ve bir misina desek. Başka? Sadece mislina alabilirim. Çünkü başka arkadaşım yok. Buradaki arkadaşlarımla zaten konuşamıyorum. O zaman. Evet arkadaşlar, şimdi bakacak bir yer kalmadığını düşünüyorum ve pet yumurtasını açmayı deneyeceğiz. Ama şimdi açamayacağım için mecburen size bay bay. Ve bir dakika, son olarak bir şey göstermek istiyorum. Biri bana 4 pet karşılığında bunu verdi. Çok güzel. Ben bunu çok sevdim bakın. Beni de mutlu eder misiniz bunlarla? <laughs> Çok mutlu oluyorum. Bakın böyle kucağınızda taşıyorsunuz. Çok güzel. Anlıyor musunuz? Çok güzel yani. Ondan sonra bunu hani kolunuzda taşıyorsunuz ya. Bu arada çok iyi, anladınız mı? Bir de binek olsaydı bebek yerine çok iyi olurdu. Ama lütfen, ama lütfen kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Aa! Bir sonraki videomda ise saklambaç çekebilirim. Belki ama. Ama şimdi ben zaten bir tane petlerime baktım diye video çekmiştim. Onu atacağım. Ondan sonrasında belki saklambaç çekebilirim. Ama dediğim gibi abone olup like atmazsanız çekmeyeceğim. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.